Evet. Bu Efe'nin normalde labirent klibinde giydiği Efe nerede? Efe. Efe. Efe burada değil mi? Burada değil şu an. Efe. <laughs> şu an burada değil. Yok mu? Efe'yi de çağırsın. Ne? <laughs> Bırak. Evet. E gelmiyor mu Acun abi? <laughs> Sürekli böyle soruyormuş. Ben, kovacak adam mısın? Bu arada biz bahsediyor muyuz e, programda ne yapacağımızdan? Programda, programda ne yapacağımızdan hiç bahsetmedik. Sen bahset. Sen bahset. Tamam ben bahsedeyim. Bugün e, bu bir TikTok yayını arkadaşlar. <laughs> Yok bu kadar yani, fazla aydınlatıcı. Bu, bu kadar Bugün fazla. böyle güzel bir yayın yapıyoruz. Kanka anlamıyorum ben. Hani sen ne, ne yapacağız ki Bilal abi gerçekten geldi. Çok helal, o, helal olsun. Geldiği gibi gider o para. <laughs> Şimdi, gel buraya gel. Bu arada bir şey diyeceğim. Bilal abi nerede? Bilal abi e, bekliyor e, bizi, Ha bekliyor mu? Aynen. Ne zaman şey yapacağız? Birazdan. Yapmayacak mısın? Şov. Birazdan yani, sohbet, muayene acılarını... O zaman ben biraz... Var. Dur. O zaman ben biraz bahsedeyim. Hemen. Hemen. Ben bahsedeceğim galiba. Sen bahset. Ben... Evet evet. ...fikirlerle destekleyelim. Şimdi yanlış anlatırsın. Kardeşim. Ya bir tane şuradan öpeyim. Ekrandan çıkmadan. Şuradan öpeyim. Oh. Efe gizli gelmez. Yap da gizlili kardeşim. Kardeşim. ettim i̇şte, etimle yardım. <laughs> Şimdi şöyle. Biz... E, Yanlışsan düzelt beni. Okey. Arkadaşlar biz yapacağımız programın özellikle aslında bir konusu yok, ee, tamamen kendi hayatlarımızı konu alan ve e, Acun abinin bize görevler verdiği hatta ilk challenge'ımızı aldık dün. Bu böyle bir konu. Evet, bu aslında bizim konumuz bu. Yani konu bu. Acun abinin bize verdiği görevleri yapıp yapamayacağımız, bazen yapamayacağımız, bazen yapabileceğimiz aslında bir e, böyle bir konsept. Acun abiyle iddiaya girdik dün. Evet. İddiayı söyleyelim mi? Ya iddianı söyledim ya. İddianın sonunda kaybedersek büyük mi? bir maddi Nasıl? Ne kadar büyük maddi? Benim hayatımda hiç bu Yani o Acun maddiyatım olmadı. Acun abinin şeyine bağlı o. Lan <laughs> <laughs> nasıl koltuk? nasıl koltuk? <nasıl, gülüyor> <laughs> ben ya. Hiç maddi bir şey yok. Hayır yani o alacağımız ya şey <laughs> da. Aldım. Evet yani benim <laughs> de yok. Zaten şöyle düşündük. Acun abinin muhtemelen biz kaybedersek arkadaşlar bir iddia girdik. Ucunda büyük bir ödülü var. Baya büyük bir ödül var. Büyük. Yani Ama... Onun istediği arabayı alacağız. Ona. <laughs> <abi>. Şöyle bir şey. <laughs> Çıktı lan artık. Evet yani Al bir tane alacağız, Acun abi iki tane alacak. Bu arada. Öyle bir şeyden bahsediyoruz yani. Umarım. Ama iddiayı umarım programda göreceksiniz arkadaşlar. Yusuf zaten Acun abiyle girdiğiniz bütün toplantılarda yani hep böyle çok dik başlı konulardı. Bu arada. Bu arada evet. Yavaştan çok, da, çok değerli an. bir misafirimiz var. Telefonları yan mı çevirsek şöyle yoksa? yan mı çevirelim? Kime Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Biraz daha hatta olabildiğince geri alalım. <laughs> e gelsin mi? Bilal abi. Ne <laughs> yapalım? E Alalım mı bile lazım? Evet evet. Tamam yok yok, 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 yok. yok yok abi yok. Evet, evet Bilal abi yalnız kalabilir al Türkiye'nin şu anki en çok tanıdığın insanı. selamun Aleyküm selam, selam abi. Şöyle evet abi böyle. Abi gel otur. Şimdi sağ tarafında evet. Berkcan Güven, sol evet. tarafında Reynmen olur da valla ben <laughs> mutlu olmaz mıyım şimdi? Nasıl mutlu olmayayım ki? Yani <laughs> bana mutlu olmamam için bir sebep söyleyin seneniz arkadaşlar. Abi ben sana mutlu olma, ya yani mutlu olmaman için bir <laughs> sebep söyleyeyim. Darbuka şu an bende abi. Ben yani mutlu Sen <laughs> estağfurullah. Darbuka senin köpeğin olsun yani. Ne demek yani kurban olsun sana Darbuka. Ee, gönlüm isterdi ki sana bir imzalı Darbuka getirip der Can Güvenli ikimize. Abi. Bir imzalı darbuka edeyim abi, de. Abi Nasıl senin burada yani gerçekten Yanınızda olman yeter. Ben sen şu an yanınızdayım. Sen şu an YouTube'un paylaştığı ilk Türk olarak yani bizim konuğumuz olarak bize şeref verdin. Ben bir kez daha bir. abi bir alkışlar. Şimdi, şimdi evvela şunu söyleyeyim. Ee, Youtube beni paylaştı ama ben sizi gönlümde paylaşacak yer bulamadım yani gerçekten. Aa! Bak bak şimdi bugün yani Berkcan Güven kardeşim olsun Reynmen kardeşim olsun bu arada Reynmen'imin de güzel bir şey stüdyosu açılmış hayırlı olsun. Evet. Valla evet, geçen abi. izledim Reyn hakikaten çok güzel yapmış. Abi çok kardeşim. teşekkür Kardeşime ne yapsa yakışıyor. Vallahi ne zaman yani, istersen gel abi. Bu. Eyvallah. Yani kardeşim. Sana kapılarım sonsuz açık. Teşekkür yani. Teşekkür ederim ya kapanı yorma sen kapıyı açmazsın biz pacadan gireriz. <gülüyor> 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 Benim abi de abukarım. Ver bakalım hele ver. Abi ver. şöyle bir açılış yapsana bize böyle çok güzel böyle bir, bir açılış. Bir şey. E madem ben açılış yapacağım bari kurdaleyi de Berkcan Güven kessin. Evet. Sen yakışacak. <laughs> sana yakışacak böyle güzel bir açılış. Ya yapalım yapalım. Bak kurdele getirin diyor. <laughs> Dur canım önce biz şarkımızı söyleyelim. Okey abi. Sonra sen kurdeleyle çalışma çalış yaparsın. Bizim abi ne söyleyeceğimizi biliyor muyuz şu an? Efendim? Sö ne söyleyeceğimizi? E canım benim, benim ne söyleyeceğimi sen bileceksen ben niye varım? Al sen çabuk. Ya doğru. <gülüyor> <gülüyor> şimdi tabii e, kıymetli TikTokcular şimdi bakın. Yani Bilal Göregen kardeşiniz, Bilal Göregen abiniz, evladınız artık nasıl tanımlıyorsanız, nasıl enerji almasın? Bir tarafında adamın haslı insanlığın bir numarası reynmen var. Bir, diğer bir, tarafta tarafında iki numara. <laughs> diğer tarafta iki numara var. Estağfurullah canım benim sen. Şimdi sen bir numarasın da Reynmen'le bir numaralı paylaşıyorsun da A, mi? seni sadece bir süre biraz böyle bir yedek kulübesine aldık. Sonra belki sahaya alırız. Abi, şimdi ben canım. ikisine şimdi ben ikisine geçen yıl mıydı? Ondan önceki yıl mıydı? Arkadaşlar tam hatırlamıyorum. Güzel beste yıl önce galiba. İki yıl önce. Iki yani. yıl önce. Evet. Hatta Reynmen kardeşim de benim bu besteme en nasıl olsa kardeşimiz Sıvaslı değil evet. mi? Böyle Ozan geleneğinden geliyor. O da karşı bir cevap vermişti. Bilal Göregen sen çok yaşa diye. Evet. Ee, bir şeyler yapalım ortaklaşa dedi. Hakikaten Allah kalbine göre verdi. Reynmen'cim valla çok temiz bir insansın. Günde en az üç defa duş alıyorsun herhalde. Baya bu kadar temiz olduğuna göre. Çok, çok sağ ol. Eyvallah. Allah. Peki. Şimdi onlar için... Abi abi böyle bir anda sürekli gitti. Şimdi tabii tabii o e, marifet iltifada tabidir. Müşterisi alınmaz diyor ya. Posule. Oh, oh, oh. de öyle tabii. Şimdi Bunlar için hazırlayıp sunduğum besteyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar e, TikTok'u çökerteceğiz bugün güzel evet, şeyler yapacağız. Çöküyor abi bu arada şu anda. Çöksün çöksün. Evet. Ben şöyle, ben kedi gibi kafa sallıyorum. Estağfurullah, yok canım sen yok, kedi O videodaki gibi. çok güzel duruyor. Evet. Ben de arkadaşlar senin gibi... Montaj falan on numaraydı abi. Tamam, <laughs> sen, sen gerçeğini yapalım. Biz bugün sana yani. kafa sallayan olacağız abi. Kafa sallayan olacağız. Evet. Peki. Kimisi var parmak sallıyor, siz de kafa sallıyorsunuz. Var olun, yok. var olun arkadaşlar. Evet, rekor kırdık. Rekor kırdık. Evet, rekor kırdık şu anda. Oh, my God. sundukları Bilal Görege'nin konuk olduğu ve Acun Ilıcalı'nın da konuk olacağı özel TikTok canlı yayını <gülüyor> <gülüyor> Müziğin dehası Bilal Allah ın Allah ın ve Efe Uygat'ın dostu derken <laughs> <laughs> Allah'ına kurban, Allah'ına kurban.

sen güvenle de reymen Bu onlar gibi birinden Başlattılar canlı yayın TikTok'ta Onlara gel hadi TikTok'ta Reymen oldu başka Yaptım onlara besteyi başka Onlar başladı canlı yayına Aa! Hayatları gitsin hep rayına Sen güven sağ tarafında Reymen oturur sol tarafında Onların arkadaşı Efe Uygaç Beğenmiyorsan az öteye kaç ne de değmen yeah. Ne besmenim ne de giymen yeah. Sizleri iki varsanız adam gibi adam Dertten güven de reymen Değmen <laughs> Ne besmenim ne de giymen <laughs> İyi ki varsınız adam gibi adam Dertten güven de reymen Onlara kim olursa asistan Her zaman yolları sağlam Ben yaptım onlara şimdi rap yok Dua etsinler bana da hep yok Birazdan gelecek Acun Bey Ozan Acun hey Az ses ver TikTok'a katıl bize Oturalım oh. gel diz dize Elman kardeşimiz bu aslı Olmasın gönlü hiç yaslı Bunu sevmeyenler gibi misali Bazen orada oluyor paslı Hepten güven beni izlemiş evet. Evet. Vallahi kötülüğü gizlemiş Arkadaşım yapma kimseye kötülük Seni tanımamak büyük körlük Hepten güven adam gibi adamdır Arkadaşı epeyi sevmeyen yalandır Onun arkadaşını <laughs> hediyedir. Helal evet. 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 Abi şu anda, şu anda, şu anda Bu, bu ne, bu ne? Seni bu ne? Kırdık. Gerçekten muhteşemsin <laughs> eline. Arkadaşlar, yemeğine, ağzına Abi Tamam, şimdi ederim de. Şimdi TikTok dur dur estağfurullah dur canım dur dur. Hem zaten sen masaj yapma masaj yapacak olsa masaj getiririm. Hayır hayır şey <laughs> ben sana masaj yaparım abi. Bugün bu gün şerefine. Aman aman. Biraz çevirelim bir şey. Bir de şu masaya çarpmazsak çıkar olur. Oy oy oy. Ben ben o. Evet abi oh. sen oh. anlat. Masaj yapan ellerin dert oh. oh. görmesin. <laughs> oh uzun. <laughs> ne güzel yaptım. Eyvallah. Acun, Acun abi yayında mı lan? Acun. Ne? Ne? Acun abi istek at. Yayındaymış. Yayında mıymış? Gözükmüyor. Sen ne kadar Ercan, efendim Ben efendim. geldim bu kadar heyecanlanmadın. Allah senin Ercan. Ercan abi az önce delirdim. <laughs> az önce her <laughs> her, her dediğin şeye edlib yaptım abi. Şimdi e... Reyn'le şimdi biz evet. Berkcan'ı kaza getiriyoruz. Beni görünce daha bir heyecanlanıyor. Umut gibi yapsın en azından. Yok yok. Umut gerek yok. O da çok heyecanlı. Yok yok. Şey yaptım. Ama evet. Berkcan tanımlayıcısınız. Biliyorsun değil mi? nasıl canım? Sen Türkiye'nin en tanımlayıcısın. Abi sen Yusuf'tan mı ya. ünlüsün? Şimdi ben Türkiye'nin ben Türkiye'nin tanıyan tanınan evet. yüzüysem evet. siz de Türkiye'nin solmayan yüzüsünüz arkadaşlar. Evet. Adamın hasılsınız. Evet. İltifat evet. kumasına giriyorum arkadaşlar. Evet. Sürekli ben ben bir ara böyle sağdan soldan iltifat yapıştırıyor. Yapacak bir şey yok canım benim zaman uhu yapıştıracak değil. Biraz da biz yapıştıralım değil mi? Bravo. <laughs> <Çeştersin abi. gülüyor> Teşekkürler canım. Abi Acun abiye bir ses et de gelsin ya. Acun abi hele gel <laughs> seni bekliyoruz ya. Neredesin? Çay soğudu. <laughs> gel Acun abiye bir mi ulaşabilir miyiz? Bir şeyler Benim ne, telefonum nerede bu arada? Evet, bir şeyler yağıyor. Bir şeyler yağıyor. Şu ya, an ya. 104 k insan bu canlı yayını izliyor. 104K? 104 bin abi. Maşallah maşallah. Allah daha da artırsın. Hı. Allah milyonlara çıkartırsın. Eyvallah. Benim iki kardeşime de İstek yolla ya. da yakışıyor Allah ne yapsalar. Sanırım. Reyman e, kardeşim yeni şarkında. Reymen. Abi Acun, abiyi takip e, Acun e, abi takip ediyor. Eyvallah. Acun, Acun abi ben takip etmiyorum galiba ya. Şey, yo yo dönmeyi unuttum ben galiba da. Allah senin etmesin. İnsan en azından yalandan da olsa takip ediyor. Her zaman gözümün yok. önünde der yani. Yok yok ben takip etmeyi ee, unuttum. Ediyorum de, şey ediyorum de. de. Pot kırma, ediyorum abi, de. E, Sen orada gözükür de o yüzden yalan. Tamam biraz hemen ya. Tamam. Ben buradan bir Acun abi bağlamaya çalışayım bakayım. Acun abini bağlamaya mı çalışıyorum? Acun abi hep Hayır, Yusuf o, yapıyor böyle falan. şeyleri. Abi benden dolayı değil. Ciddiyim Acun abi. Bunu izliyorsan Yusuf yapıyor. Hep böyle şeyler. Abi çok özür dilerim. <laughs> Ne yapıyoruz? Abi şey diyeceğim benim telefonum kimde? Sende. Ver bir. Hayır hayır. Bende değil. Şeyin telefonu. Sen de değil. Yusuf'cum şey kimde olacak bak. Abi yok yok ben şimdi hemen hallediyorum. Ya abi, abi bir küçük var. bir dul dul çalmaz mıyız ya? Dul dul da Sıkayım. çalarız. Bekar bekar da çalarız. Tamam. Fark etmez. <laughs> <laughs> telefonu verin bana. Telefonu Sıkayım. istiyor vermezseniz vallahi bırak ortalığı. Takip edeyim. <laughs> Edep de en azından sorarsa takip ediyorum falan dersin. Evet, şimdi evet arkadaşlar attığınız şeylerin ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama bu yani paranız yat boşa gidiyor var, arkadaşlar. Bir böyle ayıcık falan geliyor abi yat atıyorlar. Yat mı atıyorlar? Evet. Belki sana hani e, işin bitince eve git de yat abi başka bir yere uğrama falan mı <gülüyor> <söylüyor>? <gülüyor> Ben öyle anlıyorum yani. abi nasıl gidiyor sürekli bu arada her, her Ay, zaman çekimdeyim. bu aralar bir takip ediyorum. Efendim o, e, canım. Bu, ara, bu, aralar, bu aralar sürekli çekim konuşunca senin sorunu evet, anlamadım. Evet. Yusuf Farya sen niye bu çocuğa böyle gölgeliyorsun falan. Yok abi. Bak o az o önce intifak şey ediyordum. Vurmaya başlarım. He. Yok yok abi. <laughs> böyle global konserler olacak mı abi? İnsanlar buna <laughs> merak ediyor. Böyle dünyada. İnşallah canım inşallah. Sizlerin duası. Tarkan'ın birisi... dolduramadığı yerleri dolduracağına inanıyorum ben. Abi, abi, ben sen ben sen yalan sen... yok. vallahi bir şey söyleyeyim mi ben e, Tarkan abime saygılar sunuyorum ama Tarkan abinin fazlasını doldururum çünkü o zaf zayıf. Ben kim kilolu? <laughs> Sağ olsun Allah uzun ömürler neler bir ablam var bana bir bakıyor maşallah ya İstanbul'a ilk geldiğimde e, 60'lardaydım şimdi olmuşum 90 kilo maşallah yani <gülüyor> evet, <gülüyor> yani benden 4 tane goril <gülüyor> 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 Acun abi iyi geliyor mu abi? Kanka, Acun, şey, acun, acun hocam, abi yok çok abi. Allah razı olsun yo, yo, ben takip ediyorum çok Acun teşekkür abi, ediyorum çok teşekkür şey ediyorum evet, masajın için valla çok, çok sağ olasın evet sol alt köşedeki <laughs> evet. evet. Acun Bey'in adını yazıyor oh, Acun'u zaten biz görürüz yıllardır. sen Acun abi açmayacak mısın stand... <gülme> ya kanka? Yıllar da kadar Ha Acun abi daha girmemiş. Sana bildirim gelecek abi. Acun abi daha girmedi. Abi o zaman biz bir küçük duldul alalım ya. Küçük evet. duldul yapalım abi. Sen ise büyük duldul bile yaparsın. Küçüğü yeterli abi. Kağıt abi küçüğü. Tamam. Sana şöyle bir ben bu arada öyle en, öyle en çok Duldul'u beğeniyorum. Duldul benim böyle hani eni... ee, bir savaşa işte. Ben onu beğendiğini biliyorum canım. Çok sağ olasın. E, yaptığınız her yorum, her değerlendirme benim kulağıma düşüyor. Sağ olun. Ben zaten dedim ya girişte söylemiştim. Bertrand Güven kardeşimi, Reynmen kardeşimi, Efe Uygaç'ı ıı, takip ediyorum. Gerçekten severek ve beğenerek takip Çok ediyorum. Sağ ol abi. Evet Çok o taşırsın. YouTube videolarında... İbrahim Tilaver abi. İbrahim Tilaver. Biliyor musun? İbrahim. İbrahim, Tilaver. Evet. Ya adamın soyadını bence Tilaver değil Dilaver yapmalarmış. O kadar ki pehlivan maşallah. Evet. <laughs> İbrahim kardeşimizi de... Bilmiyorum abi, Allah razı olsun. İbrahim kardeşimizi de severek tabii ki beğeniyorum. Bizim gönlümüz tıpkı var ya Reymen kardeşim. Bizim gönlümüz tıpkı evet. e, bu tabiri genelde olumsuz yönde kullanırlar ama ben olumluya çeviriyorum. Bizim gönlümüz yol geçen hanı gibidir. Herkes girebilir. Sadece kötüler giremezler kesinlikle. Evet, gerçekten. kesinlikle. Gerçekten. Sizlerle tanıştığıma çok mutlu oldum vallahi benim de güzel bir değişiklik oldu. Sabah bir çekimdeydim. O çekimin yorgunluğunu o sizlerle. O çekimden yaptım. bu çekime kesinlikle. Bu aralar istiyorsun. biraz yoğunsun abi. Herhalde. Evet yoğunum canım kardeşim. Peki ilk ne hissettin abi? YouTube seni paylaştı. İlk ne? Valla. E, paylaştı. Yutmadan paylaşsaydı daha farklı. <gülüyor> <gülüyor> Sürekli kontrada kalıyoruz. Yani nerede kalıyorsun canım? Kontra. <laughs> Nerede kalıyorsun? <laughs> yok kontrakını anlamadım yok yok. Kontra. <laughs> Kontrpiye. <kontür> P'ye <laughs> gibi yani. <Ne> kontra <laughs> atak. <canım, gülüyor> Hayır sürekli kontrada kalıyoruz deyince arada sansarsal boya falan da oluyor. Aa. Hep kontra kontra olur mu canım? Tamam o da iyi bir rapçi ama. En sevdiğin rapçi kim? Benim en sevdiğim rapçi mi? Diğer evet. Türkçe rapçiler kızmasın ama yok, en yok. sevdiğim rapçi gene benim. Eee. hiç kızmaz abi rahat Ya kızarsa biz de soğuk su göndeririz bu kadar basit. dur dur. Yani bugün keyfin yerinde ama abi ben seni çok iyi gördüm. Ya kardeşim sizi görüp de keyfimin yerinde olmaması ne mümkün yani ne bileyim ya böyle iki tane böyle yüreği gönlü güzel kardeşim benden yaşça küçük akılca büyük kardeşlerimi görmek. Kardeşin nasıl bu arada? Değil mi? Evet. Ya dur şimdi yaşımı söylemeyeyim. Yaşlılar ortaya çıkar ya, ya. yani. Ya, Yok. <laughs> ya. ya. Söyleyeyim söyleyeyim. 33 yaşındayım laf aramızda. Evet, ya, ben bir şey sormuşum. Hayır ya. Estağfurullah yaptım. canım. Kim demiş ayıp bir şey sordun diye. Olur mu sen bana Dertcan, her şey soracaksın. Söyleme muamele yaptı da. abi. Ya Berkcan hep muamele yapıyor zaten. Yani. <laughs> <laughs> Abi ya en kötü lafların hepsini bana çarpıyorsun Yusuf orada kral melek. Şimdi bir dakika dur canım. O melek diye bir şarkı yaptı ya o yüzden ona bir şey demiyorum. Şimdi aslında yapıyoruz hele albüm bir sonsuz ona da gününü göstereceğiz. Ona da çalışacağız karın böyle işte var. İstediğini bana söyleyebilirsin. İstediğimi? Yani bu Türkiye Cumhuriyeti bu Türkiye topraklarında yani bir tek sen bana istediğini söyleyebilirsin. Birkaç gün daha abi ama onları... Of şükür... of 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 of. <laughs> evet yani var ya... Bir daha ötürü abi. abi gelme gelmedi gelmedi. Gelse ben sana derim. <gülüyor> <gülüyor> Gözlerim yollarda kapanıyor mu? Ben senin adına yolları gözlüyorum. Şimdi tabi sevgili seyirciler böyle güzel. Rekor 105K diyorlar. 105K mı diyorlar? 105 kişi mi demek? Ne demek? Rekor ve toplam izleyici rekoru. Maşallah maşallah. Milyon olalım hadi gelin ya. Yalnız, yalnız vallahi hocam. Yalnız rengnecim. Sen bana böyle masaj falan yapıyorsun. Ee, abi yok, yok. İnşallah bu dolar molar olarak geri bana yansımaz ya, ya, yani. Abi, ben, <laughs> ben herkese masaj yapmam abi bu arada. Bir tek sana. açtı. Allah Zaten bende e, bu hayatta evet, Acun, Acun abi, abi geldi. Geldi, Acun geldi, geliyor. Geliyorsun. Gelsin güzel. Sen Alsı'sın abi her zaman görmüyoruz. Abi sen abi geldi. geldi. Ne zormuş bağlanmak ya? Evet abi biraz biraz zor oldu cidden. Abi Bilal abi biraz senden aldık. Yayın açmamış da. Biz biz kendi tarafımıza transfer ettik. Sok <laughs> sıkıntı yoktur herhalde. Bilal merhaba. Merhabalar teşekkür ediyorum ıı, Acun. <laughs> Acun abi nasılsın iyi misin? Teşekkürler sen nasılsın? Ellerinden öpüyoruz abi. Vallahi burada iki tane genç kardeşim var. Yüreği gönlü güzel. Onlar beni konu kalmak istediler. Ben de güzel. o ortamlarını şereflendirmeye geldim. Duydum ki sen ya de varmışsın abi. abi. Ne güzel ya. Benimle ben masaj yapıyor. <laughs> Daha ne <laughs> Acun abiye yapmadım. Acun abiye yapmadın. Bak Acun abiyi kırma. Yapma. O da geldiğinde... Ona yerine, da yap. Ona da yap tabii ben ki. Ben böyle herkese gelip gidip masaj yapıyormuşum abi. Eyvallah kardeşim. Yani... E, <laughs> Yusuf sen bir ara Sen Acun abiyle sen Sen hem masaj yapıyorsun hem sen konuşuyorsun. <laughs> Niye ya Yok, yok abi onların yok. çok araları yok abi o yüzden. Allah cezanı verecek Arkadaşlar öncelikle rekoru biliyorsunuz eksende kıracaktınız. Siz TikTok'a dönmüşsünüz. Abi biz burada da kırdık orada da kıracağız. Kırdınız mı? Evet biz burada Ondan kırdık abi, abi. çok, çok ortada abi henüz kırdık mı kır mı ortalardayız. Biz orada da kıracağız abi. Biz böyle bir ön ya. <laughs> <laughs> İnşallah. Abi, nasıl gidiyor? Ya iyi gidiyor yeni bir projeye başladım sizinle onun heyecanı içindeyim. Nasıl peki memnun musun bizden henüz şu an için? Bir şey söylemen yani, gerekirse. Dünden sonra mı? Okay. Evet dünden sonra abi. Dünden öncesi de mi var? Dünden öncesi <laughs> de var. Ya, düne kadar ayrıydı benim kafamda dünden sonra başka artık. Peki ben itibariyle inancım tam artık bu projeye. Öyle mi? Süper abi. Peki evet. e, biraz projeden bahsetmek ister misin? E, verdiğin verdiğin sözden seninle girdiğimiz çalıştan bunlardan bahsetmek ister misin yoksa hepsi sürpriz mi olsun? Yok yani buna çok sıcağım. Yani çünkü kazanmaya alışık biriyim. Büyüyen kazanmaya alışık. <laughs> evet. çok, e, İlk çok hani, defa kaybedecek. E, yani çok yaşamadım kaybetmeyi. Ara ara oluyor tabii de böyle yüzde hani bir gibi düşün. Evet. Ee, Sizde de o yüzde bir havasını göremedim. Yani. <laughs> Abi sen yine çok Gerçekten. Abi peki tamam yapacağız diyeyim. Yok yok yo, gerçekten. Ya seni üzmek istemez istemez. Ama Gerçekçi hem... olamayın. Birbirimize hayal satmanın bir anlamı var mı? Nasıl anlamadım? Birbirimize hayal satacak halimiz yok herhalde. Bir samimiyetimiz var. Özellikle evet, seninle ciddi samimiyetimiz var. Ben çok gerçeğim abi şu anda. Hem tamam, size, şu Anda... En çok sizi seyrederler diyecek miyim zannediyorsun? Abi seni o zaman gerçekten... Şunu da diyeyim. Siz uçarsınız mesela, uçarsınız. Hadi onu da diyeyim. Abi biz gazla çalışmıyoruz. Biz zaten yapacağımız şeyi biliyoruz. Benim moralim bozuldu. <laughs> abi zaten dün ben Berkcan'ı toparlayana kadar canım çıktı senden sonra. Sen yine aynısını Hayır, yapıyorsun. Siz zaten bence çok iyisiniz. Bir şey demiyorum ki. Abi dediğim gibi seni hem kıracağız hem de dolaylı yoldan sevindireceğiz biraz. O yüzden bu bunun için abi. de çok anlayayım açıkçası. Benim için gerçekten muhteşem bir yolculuk olacak. Çünkü hem o yüzde %1'in içerisinde olacağım, Acun Ulucalı'ya e, karşı bir şey kazanmış olacağım. Hem de dolaylı yoldan onun e, bize bir şeyler yapmamız için sunduğu platformda e, ona karşı çok güzel bir e, kitleyle geleceğim. Yani her iki tarafta kazanacak abi. Muhteşem bence. ya Buna çok mutlu olurum öncelikle. Gönül ister ki evet. zaten yani başarılı olun. Bu konuda size inanıyorum. Bizim iddiamız yalnız sizin başarılı olup olmanızla alakalı değil. Siz olayı orada biraz maalesef kendinize doğru yöneltip bir numara olacağız diyorsunuz. Yoksa ben siz tutmayacaksınız demedim. İnanmışım ki teklifi ben getirdim zaten size. Abi ben anlamıyorum şu an. Abi bir numara olmakta ne var tam olarak? Bu çok zor bir şey mi abi? Anlatmam uzun sürer. Hayır, ya. <laughs> sen böyle acun adlı şakalar Abi çok iyiydi, devam böyle. <laughs> Hayır, bir numara olmakta ne var tam olarak abi? Yani bu çok mu zamanınızı yani, aldı? Çünkü bizim alt... Altımız... Çok... Efendim? Bizi, sizin o tarafta bu çok zamanınızı alıyor olabilir ama burada hiç sıkıntı yok abi. Bak az önce bir rekor kırdık, daha önce Gerçekten, de bir rekor... Sizin çapınızda bir numara olmak çok kolay, onu biliyorum. Bak, abi sürekli bak. <laughs> bir şey diyeceğim. Hayır. Tamam hayır onlar olur yani. Oralarda tamam. biri oluyorsun onda sorun yok. Tamam abi tamam. Sen gitme abi. Tamam ne abi. Iki... Tamam abi ikinci olacağız. Tamam projeden bahsetmek ister misin abi? Challenge'ımızdan bahsetmek <laughs> ister Tabii ki. Eğer yani potansiyel birinci olacak projeyi anlatayım sana o zaman. Ee, <laughs> Berkcan da Yusuf'un çok iyi bir projesi bu. Evet. Yani birinci olma potansiyeline sahip bir iş. <gülüyor> evet. <laughs> ee, i̇kisi Rıfık her evet. hafta eksende evet. bir program yayınlayacaklar. Programın içeriğiyle ilgili benim de çok bir açıkçası fikrim yok. Ben çünkü proje tarafını biliyorum. Hayata ne geçecek tarafı onu hep beraber göreceğiz. O bana da sürpriz olacak. Evet. Peki iddiayı söyler misin abi? İddiayı Yoksa şeyim, abi. burada söylersek ondan sonra zorlanacaksınız. Böyle olsun yani. Official olacak iddia. Bir şey söylesin mi o zaman? <laughs> sen, Yok ben ara en karamsar insanım. ama bu yer, yer ne olacak? Şey yaparım, e, hayır işine kullanacağım zaten. Ya, bu kararı sen, karar mekanizması sensin şu an. Söyle abi. Tamam ben zaten hayır işine kullanacağım o yüzden rahatım, söyleyebilirim. Evet. <laughs> Şimdi siz bizim platformda yani Exxon'da... Evet. ...en çok seyredilen program olursanız... Evet. Ben ikinize de birer tane. Evet. Burayı boş bırakıyorum. Ben saat demiştim. Sen sonra araba değil mi dedin? Ama hayır sen önce abi araba dedin sonra saat dedim. Ya ben sizi işte dedim yani, o kadar seviyorum ki. Yani <laughs> gerçek anlamda söylüyorum. Hani Kalbimde sokacın var böyle. Oturabilir miyiz? E İki mi? tane <laughs> Abi böyle onu... İkiniz bir arada mı olacaksınız bana? <laughs> evet, içimiz evet ikimiz bir araba alacağız. Da ben de birer tane size alacağım. İstediğimiz bir araba değil Kim mi? Kim kazanırsa. İstediğin araba Sen de bana istediğim arabayı mı alacaksın? Ben de sana istediğin arabayı alacağım. Abi ben küçük ortak. Ben, Roy ben, ben, ben <laughs> ya, Hayır, hayır, Yalnız burada. ben bir şey söyleyeyim. Burada araya gireyim. Evet abi. Acun abi gel. Abi olur sıkıntı yok. Ben her şeyi göze aldım. Ben büyük risk ben şu an büyük risk aldım. Yani aslında Berkcan da bu anlamda yanımda olmadığı için biraz kendimi yalnız hissediyorum ama ben kendimden çok abi şu an. Bu parayı Berkcan sen daha gibi... çok sefil gibi duruyorsun abi. Ya neden herkes bana ne diyor? <laughs> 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 abi senin istediğin bir arabayı sana alacağız. Biz borç morç senet bir şekilde alacağız onu. Sen de eğer biz kazanırsak bizim istediğimiz herhangi bir tane araba. Fark etmiyor. İstediğimiz iki tane arabayı biz çünkü ikinci bölüme o arabalarla geleceğiz. <laughs> ya tamam. Bir dakika siz de benim istediğim arabayı alacaksınız. Evet biz de senin istediğin arabayı alacağız. Biz bulacağız onu halledeceğiz. Allah. Abi Urus yakışır sana. Urus? Lamborghini Urus. Kullandım ısınamadım ben sen. <laughs> abi başka e, bir şey var. Araba... Aklımda başka bir şey var. Ara... araba ama değil mi? <gülüyor> <gülüyor> abi dört değer yani, bitti mi abi? Böyle konik sekizlik falan var. Yani, Onlar ulaşılması güç değil ama her an parası Hayır, olan... Hayır yok. Olsun. Bence şöyle bir şey diyelim. Ben bu buradaki a, araba sakin olsun. Ben üzmek istemiyorum. Araba sakin bir araba olsun. Bence. <laughs> Clio gibi Biz kazanırsak sakin olmasın ama. Ya ne yazdın ne istiyorsun söyle bakayım. Adını adını koy bakayım nereye gittin. Bilmiyorum çok acayip bir yerlerdeyim abi. Bana ben, sorma. Bent diyor. Tamam bent diyorsun. Birerin hayal. Bent istiyorum. Evet ben bent ben, ben. ben, ben, ben istiyorum. ben şu anda GTR istiyorum. Ben şuna da bir Tofaş verim bari. <laughs> ben abi Bentley'i çok seviyorum. Tatlı çocuk Bentley. Abi ben Bentley istiyorum. İlk defa da kazanırsak da sözüm İlk o arabaya da, ilk o arabaya da. Ben de ben de Ferrari Turbito istiyorum. Bak bilmiyoruz bak. Turbito, Murbito ne? Şu şey değil mi? Vergisi en fazla olan araba değil miydi? Doktor Hayır 3'de... yani normal bir araba söyledim. Abi bu nasıl Ferrari dedin? Turbito'yu bilmiyorum da. Ferrari normal, normal bir, bir araba Turbito'yu bilmiyorum. <laughs> Abi yok kesinlikle bilmiyorum bu arada. <laughs> ne, ya... Tamam abi sıkıntı yani, yok. Tabii ben... Tabii, kabul et. Kabul. Abi ben nasılsa, her şeyi okuyayım. Nasılsa sen kazanacaksın. Ben her şeyi okuyayım. Nasılsa sen kazanacaksın. Kabul ben, et. Yusuf kabul et artık. Aynen kabul et kabul et. Be, be, biz kabul ettik bu arada abi. Bir şey diyeceğim. Yani, Dur bir top bak bir bakabilir miyim bir fiyasa diye. Ne kadar? Normal bir araba ya. Ama artık ben şey söylemedim. İkinci el olur mu abi? İkinci el temiz. Olur fark etmez. Okey tamam. Sizinki de ikinci el olur herhalde. Olur benimki olur. Yo yo burada evet, olmaz abi. Benim diyor. Abi ben sıfırında gözüm yok. Abi Turbito ver bakayım bana. <laughs> Fiyatına bakalım Anlamadım ama. Anladım, anladım. <laughs> benim sıfırında gözüm Turbito, yok dedi. Turbito yazmışsın. <laughs> abi aramızda düzgün yazabilen bile yok adını. Sen bizden araba... Evet Turbito. Bir bakalım. Tribito. Tribito <laughs> değil Turbito. Turbito. Evet. Abi yok bu vergisi en yüksek araba. Ben bunu biliyorum. Tamam, Geçen kanka, Vergisi yüksek şey olan sana olur. Devlet kazanır. Boşver. Abi. abi 2020 F8 Turbito. 7,5 milyon. 7,5 milyon. 7 milyon 750. Tamam abi. Alıyor Yusuf bunu. <laughs> Yusuf niye sen? Tamam abi. abi. Ben yo, 750 yo, yo. atarım abi.